Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, 2024 yılının ilk 2 ayını kapsayan Kahramanmaraş'ın Huzuru, Türkiye'nin Huzuru konulu güvenlik bilgilendirme toplantısı düzenledi.
İlk olarak terörle mücadele konusuna değinmek istiyorum. Güvenlik güçlerimiz amansız bir mücadele ortaya koymaktadır. Tüm terör örgütlerine hem merkezde hem de kırsalda geçit verilmemektedir. İlimizde son 2 ayda bu anlamda 50 operasyon icra edilmiştir. Bu operasyonlarda 16 şahıs gözaltına alınmış, bunlardan 4 şahıs tutuklanma ve 2 şahsa da adli kontrol tedbiri uygulanmıştır. Son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelemiz sizlerin de desteğiyle kararlılıkla devam edecek. Göçmen kaçakçılığıyla ilgili ise ilimiz genelinde 110.992 düzenli göçmen bulunmaktadır. Göçmen kaçakçılığına yönelik 278 operasyon icra edilmiş, 416 düzensiz göçmen yakalanmış, gözaltına alınan 5 organizatörden biri tutuklanmış, 272 düzensiz göçmen sınır dışı edilmiştir. Göçmen kaçakçılığına karşı düzenlenen operasyonlara titizlikle devam edilmektedir.
Valilik toplantı salonunda İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Gökhan İnan ve İl Emniyet Müdürü Nurettin Gökduman'ın katıldığı toplantıda Vali Ünlüer 2 aylık güvenlik istatistiklerini paylaştı.
İnsanımızı sosyal ve ekonomik hayattan koparan, çeşitli suçlar işlenmesine zemin oluşturan uyuşturucuyla mücadele ise en hassas ve titizlikle takip ettiğimiz bir konudur. Hemşerilerimizin bilmesini isterim ki aydınlık geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin zehirlenmesine asla izin vermeyeceğiz. Bu kapsamda gerçekleştirilen 947 operasyonda 1038 şahıs gözaltına alınmış, gözaltına alınan şahıslardan 63'ü tutuklanmış, 13'üne adli kontrol işlemi yapılmıştır. Zehir tacirlerine karşı operasyonlarımıza kararlılıkla devam edilecektir. Asayiş suçları konusuna gelince hırsızlık, yan kesicilik, dolandırıcılık, ruhsatsız silah, gasp, kumar, cinayet, kadına yönelik şiddet gibi başlıklarda ilimizde suçlulara geçit vermemekteyiz. Gerçekleşen toplam 4785 asayiş olayında 2797 şahıs yakalanmış, 244 adet ruhsatsız silah ele geçirilmiştir. Kişilere karşı işlenen suçlar, mal varlığına karşı suçlar, topluma karşı suçlar, millete ve devlete karşı suçlar ile takibi gereken olaylarla ilgili aydınlatma oranımız %92'dir. Kahramanmaraş merkezli 6 ilde 5 Mart 2024 günü saat 6.30'da gerçekleştirilen operasyonla son 2 yılda sosyal medya platformları üzerinden dolandırıcılık yapan şebeke çökertilmiştir. Yine önemli önemli konulardan biri de siber suçlarla mücadele. Bu konuda bilişim teknolojileri kullanılarak işlenen suçlara karşı her türlü önlem alınmaktadır.
Bu konuyla ilgili de arkadaşlar siber suçlarla mücadelede 2 operasyon daha yapıldı. Bu Ocak ayında yapıldı. Burada da 9 gözaltı yapıldı, 8 tutuklanma sağlandı. Sanal dünyada suç ve suçluların karşısındayız. Kara vatanda olduğu gibi siber vatanda da sanal devriyelerimiz 7-24 saat görevlerin başında. Siber suçlarla mücadele kapsamında 557 adet sosyal medya hesabı ile 295 adet terör iltisaklı hesaplarda yapılan çalışmalarda 7 şüpheli hakkında işlem yapılmıştır. İlimizde güvenli sistem yaklaşımı esas alınarak hiçbir vatandaşımızın hayatını kaybetmediği ve ciddi derecede yaralanmadığı bir ülke hedefinin gerçekleştirilmesi yolunda faaliyetlerimizi kararlılıkla sürdürmekteyiz. Kahramanmaraş'ımızın huzuru ve güvenliği için yer, zaman, mekan ayırt etmeksizin operasyonlarımızı gece gündüz demeden sürdürmeye kararlıyız. Kahraman şehrimizin en güvenli şehirlerden biri olması için canla başla çalışmaktayız. Bu vesileyle operasyonları yöneten İl Jandarma Komutanımız ve İl Emniyet Müdürümüz başta olmak üzere tüm güvenlik güçlerimize özverili çalışmalarından dolayı şükranlarımı sunuyor. Katılımlarınızdan dolayı siz değerli basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum.